Yönelenin yollarını açan, görünmeyen kapıları görünür kılan bir yakarıştır. Kardeşim, burada kısa bir duruş yapalım ve birlikte niyet edelim. Şu anda bu kelimeleri okurken ya da dinlerken içinden bu duayı sessizce geçir. Kendine söyle. Allah'ım, senden hidayet istiyorum, takva istiyorum, nefsime karşı korunma istiyorum ve gönlüme zenginlik ver. Beni bana bırakma. İbn Arabi bu teslimiyetin ardından şunu ekler. Sen istemezsen verilmez ama istemekle her şey verilmez. Asıl olan kalbin niyetidir. Kalbin yöneldiği yere kader de yönelir. O halde kıymetli kardeşim, şimdi yorumlara yazmanı istiyorum. Bu dört kavramdan hangisi şu an hayatında eksik? Hidayet mi, takva mı, iffet mi, yoksa gönül zenginliği mi? Yorumlarda paylaş ki senin için de dua edelim. Unutma, bu ilk dua Allah'a doğru bir niyettir. Gerçekleşmesini istediğin her şeyin öncesinde yapılması gereken ruhsal temizliktir. Çünkü kalbini temizlemeden Allah'tan istemek, dolu bir kaba yeni su koymaya çalışmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. DUA İBADƏTİN ÖZÜDÜR. Allah dua eden kulunu sever. Sevilmek, Allah tarafından sevilmek. Bundan daha büyük bir kazanç olabilir mi? O halde duana devam et. O duayı her sabah uyanınca ve her gece yatarken tekrar et ve unutma. İbn Arabi'nin dediği gibi dilinden çıkan her dua senin kaderine işlenir. Yeter ki kalbin ona şehadet etsin. Kıymetli kardeşim, şimdi gözlerini kapat ve bir zamanlar Endülüs sokaklarında dolaşan o büyük arifin, İbn Arabi'nin anlatımıyla bir hikayeye kulak ver. Bu hikaye ne bir masal ne de bir rivayet. Bu bir hakikatin perdeli anlatımıdır. İbn Arabi şöyle anlatır. Gençliğimde Rabat civarında mütevazı bir zaviye vardı. Oraya her gece bir ihtiyar gelir, kimseyle konuşmaz, sadece secdeye kapanır ve sabaha kadar gözyaşı dökerdi. Bir gece merak ettim. Sabaha karşı yaklaştım ve dedim ki, ey zat, nedir seni her gece böyle ağlatan? İhtiyar başını kaldırmadan cevap verdi. Evladım, ben ömrümce çok şey istedim bu dünyadan. Mal istedim, makam istedim, İnsanlar arasında değer görmek istedim. Ama hiçbiri kalbimi doyurmadı. Sonunda anladım ki ben Allah'tan sadece Allah'ı istememişim. Şimdi her gece Rabbim beni affetsin diye secdede gözyaşı döküyorum ve sadece onu istiyorum. İbn Arabi diyor ki, o gece anladım. İnsan bazen Allah'tan bir şey ister ama Allah o şeyi değil, kendisini vermek ister. Bu yüzden istenen olmaz ama istenenin ötesi verilir. Kıymetli kardeşim, şimdi sana soruyorum. Sen Allah'tan sadece bir dileğini mi istiyorsun, Yoksa onun rızasını, yakınlığını ve sevgisini mi? Yorumlarda yaz. Gerçekten Allah'tan en çok neyi istiyorsun? Çünkü şimdi ikinci duaya geliyoruz. Bu dua, İbn Arabi'nin kaleminde ve Sufilerin dilinde tevhidin duası olarak anılır. Bu dua, her şeyin ondan olduğunu kabul edip kendini onun iradesine teslim etmenin duasıdır. Öyle ki bu dua sadece bir şey istemek için değil, olmak için edilir. İbn Arabi şöyle der: Allah'a giden yol, istemeyi bırakıp teslimiyetle dolmaktır. Çünkü isteyen kendi nefsini dinler. Teslim olan ise Rabbini işitir. İşte ikinci dua, bu teslimiyetin zirvesinde yapılan bir yakarıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu duayı sık sık yaptığı rivayet edilir. Allah'ım, beni sana teslim olanlardan eyle. Kalbimi senden başkasına meyletmekten koru. Sadece senin rızanı isteyen kullarından eyle. Kardeşim, bu duayı edene dünya dar gelmez. Bu duayı dileyen kalbine huzur çeker. Çünkü bu duada ne mal vardır, ne mevki. Sadece ilahi huzur vardır. Sadece teslimiyet vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurmuştur. Kim dünyada kalbine Allah sevgisini yerleştirirse, dünya onu terk etse de kalbi huzurla doludur. İbn Arabi bu noktada şöyle bir not düşer. Kalp, Allah'tan başka hiçbir şeyle tam anlamıyla dolmaz. Onun dışında neyi koyarsan koy, hep bir boşluk kalır. Çünkü kalbin kıblesi bellidir. O da yalnız Allah'tır. Şimdi senden istiyorum, yorumlara yaz. Kalbinde Allah'tan başka neyi büyüttün? Neyi koyduğunda içindeki huzur azaldı? Bu bir insan mıydı? Bir plan mıydı? Bir hedef miydi? Çünkü neyi büyütürsen ona secde edersin. Ve kalp sadece Allah'a secde etmeli. Kıymetli dostum, bu ikinci dua seni Allah'a teslim edecek bir kapıdır. Şimdi birlikte bu duayı tekrar et. Allah'ım, kalbimi sadece sana yönelt. Ne dünyaya, ne nefsime, ne insanlara meylettirme. Beni sadece sana muhtaç kıl. Ve unutma, bu iki duayı sabah seher vaktinde, gece huzur saatlerinde ve kalbin sızladığında tekrar et. Çünkü İbn Arabi'nin dediği gibi bazı dualar vardır ki onlar dilden değil kaderden çıkar. Ve işte o zaman gökleri titretir. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Allah'a yönelen kalp sükunetle dolar. Onun zikriyle kalpler huzur bulur. Kıymetli kardeşim,